Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere muhabbet kuşları için kalamar kemiğinin faydalarından bahsedeceğim. Arkadaşlar, kalamar kemiği kafeslerin olmazsa olmazlarından biridir. Kuşların mineral ve vitamin ve kalsiyum eksikliklerini karşılar. Yani gerektiğinde kuşlar bunları kemirir. Benim kuşum gördüğünüz gibi her tarafını kemirmiş. De bu tarafta böyle kemirmiş. Sevgili arkadaşlar, kalamar kemiği muhabbet kuşları, özellikle dişi muhabbet kuşlarının kızışması döneminde çok faydalıdır. Yumurta kabuğunun oluşumunu sağlar. Kafeste bulunan mineral blok ve gaga taşı yerine kalamar kemiği kullanmak çok daha mantıklı ve faydalıdır arkadaşlar. Tabii ki de gaga taşı ve mineral blok da üstüne bir de kalamar kemiği de kullanabilirsiniz ama ben gaga taşı kullanıyordum. Kullanmamaya karar verdim. Kalamar kemiği hem gagalarının uzamamasını hem de onların kalsiyum, mineral gibi ihtiyaçlarını karşılamasına yardımcı olur. Muhabbet kuşlarının bunları pek çok kemirdiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Eğer muhabbet kuşunuz kalamar kemiği tüketmiyorsa yapmış olduğunuz sebze mamalarının içine kalamar kemiğini kazıyarak ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Muhabbet kuşunuza düzenli olarak mama hazırlayıp içine koyarsanız kalamar kemiği ihtiyacını karşılamış olursunuz. Bu arada dişi kuşların kızışması için çok önemlidir arkadaşlar. Neden? Çünkü dişi kuş kalamar kemiği olmayınca yumurta yapmayabilir arkadaşlar. Çünkü yumurta kabuğu oluşumunu sağlar kalamar kemiği arkadaşlar. Yumurta kabuğu oluşumu için çok önemlidir. Yumurta kabuğunun oluşmasını sağlar. Arkadaşlar, benim muhabbet kuşum albino şu an 4 yumurta yumurtladı arkadaşlar ve çok fazla kalamar kemiği tükettiğini o zamanlar gördüm. Arkadaşlar, şimdi sizlere kuşlarımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar, şu an dişi kuşum albino yumurtalarını görebilirsiniz. Buradalar. Hem dişi hem erkek olmak üzere ikisi de burada. Çok iyi gösteremedim, kusura bakmayın ama artık göründüğü kadar taktım zaten, gördüğünüz gibi takmam gerekiyordu. Arkadaşlar, umarım sizler için faydalı ve güzel bir video olmuştur. Benim size anlatacaklarım ve söyleyeceklerim bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kuşlarınızla mutlu kalın.